İmam Nevevi'nin arkadaşlar, Allah ona öyle bir bereket vermiş ki her yazdığı metin muteberdir. Onun kaleminden çıkmış ne varsa muteberdir. Kendisi de bir otoritedir. Evliyaullah'tan olduğu sabittir. Benim de bir müşahedem vardı. Bir mahsur yok, anlatayım burada size. 2017 miydi? 18 miydi? Darül Hikme diye bir derneğimiz vardı. O derneği yeni kurduğumuz yıllarda Fatih'te Kadınlar Pazarı diye bir yer var. Orada bir binanın birinci katında işte derme çatma bir yerimiz var orada. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bir gün bir haber geldi. Lübnan'dan Türkiye'ye birileri gelmiş. Sizinle de görüşmek istiyorlar diye. Gelsinler dedik. Öldü o zat. Abdullah el-Hereri diye birisi vardı. Lübnan'da yaşardı. Habeşistan kökenliydi. Bu adamın bütün derdi, bütün gündemi İbn-i Teymiye'ydi. Bütün eserleri İbn-i Teymiye'ye reddiyedir. Adeta sanki bu alana yoğunlaşmış, başka bir şey yazmıyormuş gibi. Bu da bizi rahatsız ederdi yani. Zaman zaman evet biz de İbn-i Teymiye'yi eleştiriyoruz ama bütün gündemimiz de bu değil yani. Sonra bu zat kimdir nedir diye araştırdık, soruşturduk filan. Dediler ki ya hani yaşadığı yerde ulemanın çok da böyle itibar ettiği birisi değil, neyse. Zırhlı arabayla gezer, korumalarla gezer. Hiçbir maddi problemi yoktur filan. Onun üzerine biz tabii soranlara da böyle mesafe koyun aranıza diyoruz. Muhtemelen bu söylediklerimizi duymuşlar. Oradan bir cemaatin temsilcisi durumunda birisi, Türkiye'deki temsilcisiyle beraber geldiler, oturduk, konuştuk. Oradan buradan yaz günü bir Ağustos, camlar pencereler açık, müthiş de bir sıcak var. Söz nereden geldiyse İmam Nevevi'ye geldi. O Lübnan'dan gelen misafir dedi ki, İmam Nevevi gerçekten Evliyaullah'tan birisi. Onun kabrini ziyaret edebildiniz mi dedi. Yok dedik maalesef. Dedi gidin kabrini ziyaret edin, kabrinde misk kokusu gelir İmam Nevevi'nin. Böyle bir özelliği vardır. <laughs> Arkadaşlar bu sözü söyledi ya, pencere açık, içeriye bir rüzgar girdi. Perdeleri böyle savurdu ve bir misk kokusu girdi içeriye, anlatamam. Bu benim yaşadığım bir haldir. Allah rahmet eylesin. Evliyaullah'ın böyle bir özelliği var işte. O kokuyu orada bize hissettirdi Cenab-ı Hak. Allah İmam Nevevi'ye de, diğer ulemamıza da, diğer evliyaya da rahmetiyle muamele etsin.